Merhabalar, ben Doğukan Ulu. 30 Ekim 1995 Ankara doğumluyum. 10 yıldır voleybol oynuyorum. Yaklaşık 8 yıldır profesyonel olarak Galatasaray A takımında oynuyorum. Aynı zamanda A milli takımda oynuyorum. Yıldız milli takımda Balkan şampiyonu olduk. Ondan sonra yine Yıldız milli takımda Avrupa'da 5. olduk. Genç milli takımda yine Balkan şampiyonluğum var. A milli takımla geçen yaz 30 yıl sonra gelen bir Avrupa Ligi şampiyonluğumuz var. Gerçekten bunu unutamam çünkü uzun bir emek sonucunda geldi bu başarı. Kulübe gelecek olursak Galatasaray'la Balkan şampiyonluğumuz var. Galatasaray'la yine bir 25 yıl sonra gelen geçen sene Avrupa şampiyonluğu finali oynadık. İtalya takımını oynadık. Gerçekten çok güçlü bir ekipti ve 2-0'dan 3-2 verdik maçı. Gerçekten bu maçı da unutamam. İyi bir bölüm tercih etmemin sebebi ailem. Ailem hani hem eğitim hem spor ikisini beraber götürmemi çok istedi. Ben de onları ve kendim için iyi bir bölüm tercih etmek istedim ve bununla beraber üniversitenizi tercih ettim. Gerçekten öğretim görevlileri hocalarımız olsun spor bölümündeki ve üniversitenizin bu aynı zamanda üniversitenizin takımlarında oynayan arkadaşlarım olsun bana tavsiyeleri ve üniversitenizin hem spora hem sporcuya verdiği önemden dolayı üniversitenizi tercih ettim ve gerçekten çok mutluyum. Kayıt sırasında da gerçekten çok ilgilendiler benimle. Tekrardan teşekkür ediyorum. İlk önce fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümünü seçtim üniversitenizde. Bunun sebebi sporcu olduğum için zaten hem fizik tedavi hem beslenme içinde olduğumuz için ben de spor hayatından sonra bu işi yapabileceğimi düşündüm. Çünkü çok bağlantılı işler. O yüzden bu bölümü seçtim. İnşallah bu bölümü bitirip sporculuğumdan sonra yapmayı düşünüyorum. Benim planım ilk önce üniversitede biliyorsunuz Koç Fest oluyor, Türkiye Şampiyonları. Burada şampiyon olup üniversitemizi ve ülkemizi Avrupa'da temsil etmek. İnşallah bunu da ben ve takımdaki diğer arkadaşlarımla beraber en iyi şekilde yapmak istiyorum. Üniversiteniz gerçekten spora ve sporcuya önem veriyor. Bunun için benim gibi birçok Süper Lig'de oynayan voleybolcu arkadaşlarım da var üniversitenizde. Ben ve arkadaşlarım elimizden gelenin en iyisini üniversiteniz için yapıp en iyi başarıları da elde edeceğimizi düşünüyorum. Akademik olarak ilk önce üniversiteyi 4 yılda en iyi şekilde bitirmeyi planlıyorum. Ve kendimi en iyi şekilde donatarak, üniversitenin imkanlarından faydalanarak profesyonel sporcu olduğum için tabii ki hani biraz zorlanacağım. Ama elimden gelenin en iyisini yapıp en iyi şekilde üniversiteyi bitirmek istiyorum. Ve ondan sonrasında elimden geldiğince belki üniversitenizde yüksek lisans olsun. Yani kendime katabildiğim kadar faydalanmak istiyorum.